Boşaltım sistemi. Boşaltım sistemi karın boşluğumuzun içinde sırtımıza dayalı olan iki tane böbrek, fasulye şeklinde iki böbrek, onlara bağlı olan üreter, idrar kesesi ve üretra denilen idrarın dışarı boşaltılan kısımlarından oluşur. Burada özellikle böbreğin yapısı ve nefronun yapısı üzerinde duracağız. Böbreğin yapısını anlatmadan önce böbreğin yaptığı işlevin öneminden bahsedelim. Vücudumuzda metabolizma sonucu proteinlerin, karbonhidratların, yağların, nükleik asitlerin birbirine dönüşümleri sırasında ve metabolizmada kullanımları sırasında özellikle amonyak denilen çok zehirli bir madde oluşur. Buna boşaltım atığı deriz. Bu madde vücudumuzda karaciğer tarafından üre veya ürik asite dönüşür ve daha az zehirli olarak vücudumuzdan atılmaya çalışılır. Daha sonra da böbreklerde nefronlar tarafından süzülerek bir miktar suyla birlikte atılmak istenir. Atılmazsa birkaç dakika içinde kanın bileşimi değiştiği için ölümle burun buruna geliriz. Zehirli ve suda çok iyi çözünen bir molekül. O yüzden çok bol miktarda suyla atılması gerekir. Karaciğerimiz ornitin devri denilen bir olayla karbondioksit ve su katarak amonyak molekülünü üre denilen daha az zehirli bir maddeye dönüştürür. Bir kısmını da ürik asit denilen daha da az zehirli bir maddeye dönüştürür. Zehirlilik derecesi bakımından en zehirli olan amonyak, ikinci sırada üre, en az zehirli olan ürik asit. Çünkü suda çözünürlüğü az, kristal halinde özellikle kuşlar, sürüngenler ve böcekler tarafından çok az miktarda suyla dışarı atılır. Ama biz daha çok üre olarak atarız. Üre de bir miktar su kaybına sebep olur. O yüzden bir miktar suyla birlikte böbreklerden süzülmesi gerekir. Amonyağın bir kısmı deride terle birlikte de atılır. Ama çok az bir miktarda boşaltılır. Zehirlilik derecelerini karşılaştırırsak amonyak en çok, üre, ürik asit en az zehirli. Atılırken harcanan su miktarlarından bahsedersek amonyak zehirlilik dereceleriyle doğru orantılı. Zehirlilik dereceleri en fazla olanı söyledim. Üretimde harcanan ATP miktarı üre, amonyak, üre ve ürik asite dönüşürken ne yazık ki karaciğer hücrelerinde bir miktar ATP harcamak zorunda kalır. Ama bu su tasarrufu için önemli bir kayıp sayılır. Şimdi böbreğin tek tek görevlerinden bahsedelim. Temel görevinden bahsettim. Amonyağı üre olarak vücuttan uzaklaştırmak. Bir kısım amonyak da atıyor idrarla birlikte. Böbreğin görevleri böbreğin sadece bu görevleri yok. Birçok görevi var.
Kararlı bir iç denge homeostaziyi sağlar. Bütün işlevleriyle bunu gerçekleştirir. Vücudun su, tuz, iyon dengesini sağlar. Ozmotik dengeyi sağlar. Ozmotik dengenin ne olduğunu 9. sınıftan biliyoruz. Vücudumuzdaki su miktarını ve iyon miktarının ayarlanması çok ciddi bir problem homeostatik denge için. Kan pH'ını ayarlar. Çünkü açığa çıkan asitli moleküllerin de vücuttan atılması gerekir. Hidrojen iyonu fazlalığında hidrojen iyonunun, bikarbonat iyonu fazlalığında da bikarbonat iyonunun vücudumuzdan boşaltılması gerekir. İlaçlar ve toksik maddelerin ilaç kalıntılarının birçok vücudumuza kötü etkileyecek olan kısımlarını yine böbrekler dışarı bırakır. Eritropoietin hormonu üreterek al yapımını da teşvik eder, kırmızı kemik iliğini uyarır. Ki bu %90 böbreğin görevi, %10 karaciğerin görevi. Uzun süreli açlık durumunda glikoz da üretir demiştim. Amino asit ve gliserol gibi yağ moleküllerini glikoza dönüştürür, kana verir. Aynı zamanda aktif D vitamini üretimi görevi de vardır. Böbrek hastalıklarında genellikle kansızlık ve D vitamini eksikliği görülmesinin nedeni bu. Tüm canlılarda boşaltımın ortak amacı su ve iyon dengesini ayarlamaktır temel olarak. Çok önemli olan COVID-19 virüsü de böbreklerde bütün bu işlevleri aksatıyor. Çünkü onun tutunduğu reseptör sadece akciğerlerde değil, kalp, böbrek hücrelerinde de bulunuyor ne yazık ki ve bütün bu görevler aksadığı zaman ölümcül hale gelebiliyor. Bu bölümde şimdi böbreğin yapısına bakalım. Böbreğin yapısı, bütün bu önemli görevleri yapan bu organımız hangi kısımlardan oluşuyor ve yapısı nasıl, bu işlevini nasıl gerçekleştiriyor? Özellikle boşaltım işlevini nasıl gerçekleştiriyor? Böbrek 3 temel kısımdan oluşur. En dışta şu düz renkte gördüğümüz kısım korteks, adrenal korteks dediğimiz kabuk bölgesi. Çizgili piramit şeklinde yapının bulunduğu orta kısımda Malpighi piramitleri dediğimiz bu piramitlerin bulunduğu orta kısım öz bölgesi. En içte artık bütün bu kısımlarda oluşmuş olan idrarın boşaltıldığı, biriktiği yer olan havuzcuk bölgesi, diğer adıyla pelvis bölgesi, burada sarı renkli gördüğümüz bölge. Artık orada idrar oluşmuştur, daha fazla değişime uğramayacak ve üreter kanalına geçecektir. Yani 3 bölüm var temel olarak. Kabuk bölgesi, öz bölgesi ve pelvis ya da havuzcuk dediğimiz bölge. Böbreğin 3 temel kısmını oluşturur. Bütün kanın süzülme işlevleri buralarda gerçekleşir. Özellikle korteks bölgesinde ve öz bölgesinde yerleşmiş olan nefronun yapısına bakalım. Asıl işlevi yapan nefron, 1 milyon kadar nefron bulunur bir böbreğimizde. Bazıları şu anda çalışmıyor olabilir ama bize yetecek kadar önemli bir miktarda nefronumuzun çalıştığı şu anda gerçek, sağlıklı bir bireysek eğer.
Böbreğin korteks bölgesinde böbreğe giren atar damar, burada çok miktarda kılcal damarlara ayrılarak daha küçük atar damarlara, daha küçük atar damarlarda kılcal damarlara ayrılmış korteks bölgesinde. Bunlardan 1 milyon kadar olduğunu söyledik. Bu atar damarlardan oluşan özel kılcal damarlarda kan süzülüyor ve buradaki kanalcıklara geçiyor. Bu kanalcık sisteminin oluştuğu bu yapıya nefron adını veriyoruz. Vücudumuzda kalbimizin pompaladığı kanın yaklaşık 3'te 1'i böbreklere girer ve böbreklerde bu glomerulus denilen kılcallara yayılır ve süzülerek yararlı maddeler de bazen beraberinde süzülerek bu kanalcıklara geçer. Nefronun buradaki duruşu, glomerulusun olduğu kısım, glomerulusun etrafını kaplayan Bowman kapsülü ve burada kanallar ve toplama kanalları. Yani nefronun bir kısmı kabuk bölgesinde, bir kısmı ise öz bölgesinde bulunur. Kabuk bölgesinde bulunan kısımlarından bahsedelim. Kısaca şu anda nefronun önemli olan temel kısımlarından bahsedelim. Getirici atar damar kılcal damarlara ayrılır. Çok sayıda dallanır. Kılcal damarın nasıl olduğunu biliyoruz. Geçirgen, alışveriş yapan damarlarımızdı. Daha sonra bu glomerulus denilen özel kılcal damarlar tekrar toplanarak ikinci bir atar damara dönüşür. O atar damara götürücü atar damar deriz ama bu götürücü atar damar hemen götürmez oradan geçmiş kanı. Buradaki kanallarda oluşan süzüntüden bir şeyler tekrar yararlı olanları, gerekli olanları tekrar geri almak üzere kanalların etrafını sarar, nefron kanallarının etrafını saran nefron kılcallarına dönüşür. Diğer adıyla böbrek kılcalları ve gerekli olan maddeleri alarak tekrar toplar damar olarak böbrek toplar damarıyla böbrekten ayrılır. Bu sırada glomerulustan süzülmüş olan süzüntünün içinde, ki bu süzülmenin sebebi atar damarda 70 mm civa kan basıncı ile gelmiş olan kan, kılcal damarlarda süzülerek Bowman kapsülüne geçer. Bowman kapsülü özel bir kapsül, tek sıra hücreden oluşan özel bir kapsül. Kan basıncı etkisiyle süzülen su ve suda çözülmüş olan birçok yararlı madde ve zehirli olanlarda bir kısmı nefron kanallarına geçer. Bowman kapsülüne, Bowman kapsülünden proksimal tüp, proksimal tüp aşağı doğru incelerek devam eden Henle kulbuna dönüşür. Henle kulbu daha sonra tekrar kalınlaşarak distal tüp kıvrımlarına, distal tüpte toplama kanallarına akar. Toplama kanalı daha kalın, birçok nefrondan gelmiş, onlarca nefrondan gelmiş olan bu süzüntüyü alır ve pelvis denilen kısma taşır. Yani burada süzülen kan, süzüntü buradaki kanallardan geçerken buradaki damarlar oradan geri emilim sağlar. Bazı zararlı maddeleri de aktif olarak boşaltır kanala ve daha sonra toplama kanalında oluşan idrar havuzcuk bölgesine akar. Ve oradan üreterle idrar kesesine gider.